Ben de öncelikle misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum size, Expedition yetmiş ekibine.
They were waiting for us at the door.
Bizi aslında kapıda bekliyorlardı.
Kind welcoming for us.
Çok güzel bir karşılama oldu bizim için.
Uh, I would like to thank for everybody their great effort uh,
Ben herkese teşekkür etmek isterim. Çabalarından, emeklerinden dolayı, bizim buraya gelmemizi e, sağladıklarından dolayı, son sekiz aydır devam eden eğitimler için de tüm e, ortaklarımıza bu güvenli yolculuk için teşekkür ederiz.
here in the last eight months training period as well as all participants uh, that vision for our to make it over to We are happy as Turkey to
E, Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştık.
in our history
E, Türkiye olarak da tarihimizde ilk defa uzaya çıktık.
contribute into the science and research uh, here.
E, Bilim ve araştırma çalışmalarına katkıda bulunmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Birkaç kelime de Türkçe etmek isterim ülkem için.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, e, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum. İstikbal göklerdedir. Now I would like to pass over to microphone to my dear friends, Marcus Wandt from uh, Sweden.
Şimdi sözü meslektaşım, sevgili dostum Marcus Wandt'a vereceğim. Avrupa Uzay Ajansı'nı temsilen burada İsveç'ten geliyor. Teşekkürler Alper.